Camiler 29 Mayıs'tan itibaren açılıyor ve cuma namazı aylar sonra ilk defa camilerde kılınabilecek. Camilerde uygulanacak kurallar İçişleri Bakanlığı genelgesiyle belirlendi. Bu kapsamda Hatay'daki camilerde de son gün hazırlık telaşı vardı. İçişleri Bakanlığı tarafından camilere gönderilen genelge kapsamında cami ve mescitlerde cemaatle birlikte yalnızca öğle, ikindi ve cuma namazları kılınacak. Diğer vakitlerde münferiden namaz kılmak isteyenler için cami ve mescitler açık tutulacak. Öncelik cami bahçesi avlusu açık alanlar olmak üzere meteorolojik mevsimsel şartlara göre öğle ve ikindi namazları cami içinde kılınabilecek. Cuma namazları ise cami içerisinde kılınamayacak. Ortak kullanım alanlarını asgaride tutabilmek için abdesthane, şadırvan ve tuvaletler kapalı tutulacak. Abdest ve benzeri ihtiyaçların evlerde veya iş yerlerinde giderilerek cami ve mescitlere gelinmesi konusunda cemaate gerekli bilgilendirmeler ve uyarılar yapılacak. Cemaatle öğle, ikindi ve cuma namazı kılacak herkesin tıbbi bez maske kullanması zorunlu olacak. Maskesi olmayan kişilerin cemaatle namaz kılmasına müsaade edilmeyecek. Cami ve mescit içinde bireysel namaz kılacaklarında maske takması zorunlu olacak. Cuma namazı valilik ve kaymakamlıklarca belirlenecek yeterli bahçesi, avlusu açık alanı bulunan camilerde kılınabilecek. Cami bahçesinin yeterli olmadığı yerleşim yerlerinde il ilçe müftülerinin teklifi, ilçelerde kaymakamlar, illerde valilerin onayıyla uygun görülen açık alanlarda alınacak tedbirler çerçevesinde cuma namazı kılınabilecek. Hatay'ın sembol camileri olan Habibi Neccar Camii ve Ulu Camii'de de hazırlıklar cuma namazı öncesi devam etti.